Evet, Genshin'in Mavuika Leak'leri, Stella Leak'leri ve Honkai Star Rail'ın sürpriz denebilecek duyuruları yüzünden W O biraz aksadı. Hadi bakalım yeni bölge olarak gelen Rinascita ülkesi iki nokta x'lerdeki karakterler varsa kitleri ne zaman geldiklerine bakalım. Her videoda dediğim gibi bu dediğim şeyler sızıntı bilgiler, yani orijinal yama geldiğinde değişiklik gösterebilir, haberiniz olsun. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa ve abone olmadıysanız abone olursanız çok güzel olur. Dakikalar ayırdım, istediğiniz yere gidebilirsiniz ama tam izleyenlere gacha şansı diliyorum ve iki nokta x için gacha şansına ihtiyacımız var. Allah kahretsin, yok olduk, kuklandık. Öncelikle iki nokta sıfırdaki haritaya bakalım. Gelecek harita bir nokta dörtteki haritanın alanı kadar olacak. Yani Black Shores'tan tutun Honglong'a, Honglong'dan tutun M T Firmament alanı kadar bir alan gelecek. Şimdi oha aga ne yaptı bunlar, bittik demeyin. Bu ülkenin ada ülkesi olduğunu bilmeniz lazım. Yani ne kadar sularla oluşuyor, ne kadar keşfe açık bilmiyoruz. Ama yani harita büyük. Ama heyecanınızı da ona göre ayarlayın. Sonra hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Gelecek etkinliklere bakalım. Çok güzel bilgiler var. İlki kalıcı olarak etkinliklerden birisi P V P modu. Ama P V P modu öyle bildiğiniz karakterler birbirine giriyor, yok olduk falan tarzı değil. Daha çok Pokemon tarzı ekoların birbirleriyle kapıştığı bir mod olması bekleniyor. Yani en azından ekolarla alakalı bir P V P modu olacağını söyleyebilirim. Belli olmamakla beraber yeni ülke şerefine beş yıldız karakter verebilirler. Çok olası. Tek istediğim yeni karakterlerden bir tanesini lütfen bedava verin lütfen. Allah rızası için banka hesabım acı çekiyor. Gelecek karakterlerin bannerlarına bakalım. iki nokta sıfırda iki tane yeni karakterimiz geliyor. Bunlardan birisi Gothic Loli Roccia ve oyundaki ilk beş yıldız silah karakteri Carlotta. Roccia'nın kullandığı silah eldiven, Havoc elementine sahip. Evrak çantası benzer bir şeyle dövüşebiliyor. Diğer yandan Charlotte Glacio elementine sahip silah kullanıyor. üç tane farklı silah türü kullanabiliyor. Yani öyle gözüküyor en azından. Tabanca, av tüfeği ve pompalı tarzı silahlar kullandığını değinmişler. Ama bu değişebilir çünkü daha karakterin animasyonlarını falan görmedik. Roccia'nın nadirliğini söylememişim. Kendisi dört yıldız loli. Yoho gibi. iki nokta sıfır Rerun karakterleri belli olmamakla beraber Jinshi ve Changli gelebilir. İki Rerun birlikte gelirse J J'nin geleceğini düşünüyorum. iki nokta bire gelirsek Sarışın Dilber Pof gelebilir. Kendisi Spectro elementine sahip ana D P S karakteri olarak geçiyor. Silah olarak belli değil ama ben Yinlin gibi Rectifier kullanabileceğine ve baston saldırıları yapacağına inanıyorum. Çünkü Drip Market'inde bastonla duyurmuşlardı. Brant'ın ne zaman geleceği belli değil. Kendisi Fusion elementine sahip kılıç kullanıyor. Bu kadar. Ve benim aşkım bal peteğim Türkiye şartlarında yirmi dört saat çalışan banka koruması Zani. Silah olarak belli değil. Kalkan kullandığını söylemişler. Element olarak da kendisi elektro. Zani tatlımın geleceği versiyon ise iki nokta iki yaması olacağını demişler. Ne uzak ne yakın, tam ortada. Lütfen bedava verin ama. <laughs> Lütfen bu karakteri bedava verin. Buna ihtiyacım var. Cartethyia adında duyurulmayan bir karakter var. Kendisi iki nokta üçte geleceğini söylemişler. Ekstra olarak yanında birisi de olabilir. iki nokta iki yamasında ise sadece tatlım Zani olacak. Yani kendisi beş yıldız garanti gözüküyor şu anda.
Elimizde kalan diğer bilgiler ise oyunun motor kodlarında köklü bir rework yapmayı planlıyorlar. Yani optimizasyon olarak düzelebilir ama yani umarım spagetti kodlarını daha çok spagetti yapmazlar. PlayStation beşin gelmesi şerefine bu arada bu rework'ü yapmayı düşünüyorlar. Eko olarak bayağı yenilik geliyor. Teaser'da zaten bakarsanız dört tane falan yeni Eko görebiliyorsunuz. Ne zaman geleceğini bilmemekle beraber bir haftalık boss'umuz var. Narwhal benzeri bir Eko olacak kendisi. Ne zaman geleceği hakkında bir bilgim yok. Tahmin edecek olursam bence iki nokta sıfırda veya iki nokta birde gelir. Bu dediğim şey ne zaman geleceğini bilmiyorum. iki nokta yedide de gelebilir. üç nokta sıfırda da gelebilir. Ama element tepkimesi adında bir tane bunların dövüş mekaniği var. Beta'da vardı. Sonra kaldırdılar. Sonra tekrar getirmeyi düşünüyorlardı. En azından sızıntılar bunu diyordu. Uzun zaman oldu ama unutmuş değilim. Umarım erkenden bunu oyunda görürüz. Evet, siz iki nokta sıfır hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi karakterleri sevdiniz? Yorumlara yazın. Ben Zani'yi beğendim. Yani bunu demeye bile gerek yok. O yüzden Zani'yi yorumlara yazmayın. Onu kimseyle paylaşmak gibi bir niyetim yok. Yani Zani benim karım artık. Videoyu beğenir, paylaşır ve abone olduysanız çok sevinirim. Mükemmel varlıklarsınız. Beni buraya kadar dinleyenlere süper düper gacha şansı diliyorum. Çünkü buna çok biz ihtiyacımız var. Allah'ım Wuwa kukla dedik ama banka hesabımı kukla demedim. Aa!